Bu budur demek istemiyorum ama sembolik olarak anlam birliğinden bahsediyorsak ihtimallerden biri olarak bunu göz önünde bulundurabiliriz. Bir Vedik rahibinin saç kullanım şekli on bir bin yıl önce yine rahip sınıfından tasvir edilmiş bir heykelin başının arkasında kullanılan yılan sembolizmasıyla örtüşüyor olabilir. Sol beynimiz, sağ beynimiz, eril tarafımız, dişil tarafımız, karanlık, aydınlık, gece, gündüz gibi birçok ikilik, bir dualiteden bahsediyoruz. İkili birlikten bahsettiğimizde ve bunu tek bir sembolle göster derseniz bana, en başta başladığımız yin yang sembolüyle göstermeyi tercih ederim. En iyi sembollerden bir tanesi. Sembolün zamandan, kültürden, coğrafyadan aşkın olduğunun en önemli örneklerinden bir tanesi. Kutsal geometri bu günümüzden beş bin yıl önce e, Mısır'da kullanılırken günümüzden yaklaşık yedi yüz sekiz yüz yıl önce e, Anadolu topraklarındaki bir mezar taşları süslemesi olarak da kullanılabiliyor.